Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bildiğiniz gibi Toca Boca'da bizim bir e, şeyimiz vardı. Size nasıl diyeyim? E, yatılı okul serimiz var bildiğiniz üzere. Arkadaşlar bu arada artık ben Ailenin Yaşamı diye bir yeni bir dizi çekeceğim. Arkadaşlar nasıl olacak derseniz zaten yani çok kısa olmuştu. Şimdi sizlerle birlikte evi bir, hep birlikte yapacağız arkadaşlar. Ama şöyle olacak. Mesela arkadaşlar evimiz iki katlı olacak. Bu nasıl olacak derseniz oyunun bize ilk verdiği ev ve benim aldığım ev olacak. Arkadaşlar benim paralı aldığım ev birinci katı olacak. Parasız aldığınız ev ise ikinci katı olacak arkadaşlar. Ha, e... <coughs> Dizimizde arkadaşlar bir tane anne olacak, bir baba olacak, bir abla olacak, bir de <clears throat> abi olacak ama abla büyük olacak. Arkadaşlar ee, şimdi size bebek de gelsin mi diye bir soru var mesela. Bebek gelebilir mi? Bebek ee, ev yeter mi? Aslında arkadaşlar rahat bir şekilde yeter. Hepsini ayrı ayrı oda yapsam da yetiyor zaten. Bebek gelsin mi? Gelsin arkadaşlar. Bebeğimiz var bir tane. Ailemiz beş kişilik arkadaşlar. Böyle o zaman hadi gelin evi hep birlikte yapalım. İlk birinci katımıza giriyorum. Evet arkadaşlar bu arada bu bir dizimizde şeyde gelmişti. Şöyle göstereyim size, durun gidemedim. Bu, bu dizimize şeyde gelmişti hizmetçi. Neyse diğer eve yaparız artık. Karakterlerimizi mi yapsak ilk arkadaşlar? Bakın şöyle karakterlerimiz var. Bunu direkt abla yapabilirim arkadaşlar. Şimdi bakıyorum, bir almam gereken şeyleri alacağım çünkü. Şimdi şuradan bir arkadaşlar kutu çıkartalım şimdi güzel bir. Yeni kutulardan çıkartalım değil mi arkadaşlar? Bunları kullanmayalım artık. Ve yeni kutularımızdan çıkartalım. İki tane çıkartalım. Hatta dört tane çıkartalım da. Evimizin eşyaları yetmeyebilir arkadaşlar. Şimdi şunu toplamaya gidiyorum arkadaşlar şimdi. Şimdi arkadaşlar bir setini alalım şuradan. Bunu alalım. Alınabilecekleri almayacağım arkadaşlar. Alınamayacakları alacağım. Şöyle. Arkadaşlar bunları da buraya koyalım yani. Elması da almayalım arkadaşlar. Elması atacağım çöpe arkadaşlar. Şuradan kameralarımızı alalım. Şöyle kameralarımız. Bunu alacağım arkadaşlar. Bunu şu kutuya koyalım. Bunu karakterimizin eline verelim o zaman arkadaşlar.
Şimdi alıyorum şunları şöyle ama ben yani. Şöyle şunu şuraya bıraktım. Şimdi bunu iki saat gidip alamam yani. Şunları da şöyle alayım. Arkadaşlar şimdi şunları şöyle güzelce alıyorum. Şimdi kankamızın odasına da, da alacaklarımız var. Bu paketi atayım mı? Şunu almadan atmayayım arkadaşlar. Şu paketi de gönderebilirim. Kedi dursun mu? Dursun kedimiz de. Şuraya koyalım kediyi de. Kıyafetler anne kızı falan abi bölüştürürüz artık arkadaşlar. Daha onlara da ayrı kıyafetler alacağım bu arada arkadaşlar yani. Bu çiçeğimiz var şöyle. <laughs> Evet arkadaşlar bunları hatta dur bunları bunlara koymayalım arkadaşlar. Durun. Kıyafetleri düşürdüm. Bunu şu kızımızın eline verelim arkadaşlar. Şu kızımız kıyafetleri taşısın artık. Şimdi evet arkadaşlar. Bu köpeği atarım, gönderirim. Başka. Aa, arkadaşlar bakın. Şunu alırım. Ama şunu alamam arkadaşlar. O yüzden bunu da alacağım. Bunu bir daha gidip alamam yani uğraşamam. Şunu şuraya koyayım o yüzden. Bakalım bu yemekler yani atsam mı atmayayım. Tabii ki de arkadaşlar. Şimdi şu kızımızı getirmezsek olmuyor ya. Bu arada arkadaşlar benim yine gitmem gerekecek her türlü yani. Evet şöyle cüzdanları falan alalım. Şöyle şöyle koyalım hepsini arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini geri alırım. Alırım. Şunu alamam. Alırım da neyse. Neyse bunların hepsini tekrardan alalım arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlarım ya. Çok karışıyor şu anda. Yapıyor. Lan. Ya video kaydı niye bitti? Lan. Uf. Hı? Arkadaşlar. Arkadaşlarım ben de bakıyorum. Kamera nerede durdu zannettim. Öyle bir krize girdim ki arkadaşlarla. Üf arkadaşlarım yemin ediyorum az önce ama iyi ki de gitmemiş kayıt. <coughs> Bazen beni öksürük tutuyor arkadaşlarım o yüzden yani. Şimdi yemekleri de alalım ya değil mi arkadaşlar yani. Şöyle alalım bu yemekleri de yani. Arkadaşlar bütün yemek bir tane paketi aldım şimdi şöyle kutuda. Alıyorum hepsini yani her şeyden üç tane vardı diye hatırlıyorum da neyse artık. Hepsini alıyorum arkadaşlar ben ya.
Aa, doldu mu? Vallahi dolmuş galiba. Neyse yemeklerin birazını da şuraya koyalım. Dolmuş mu gerçekten? Evet dolmuş arkadaşlar o kutumuz. Neyse şu kutuya koyalım. Son birkaç yemek yani. Şöyle iki tane daha sar. <gasps> Ya arkadaşlarım ya sadece bir tanesi sığmadı. Şurada şurada. Gibi ama neyse. Evet arkadaşlar bitti galiba. Ha şu var. Şu şu şunu unuttum. Bunu da alayım. Hemen şöyle tamam. Son bir kez bakıyorum ve arkadaşlar yok yani. Şimdi o zaman biz bu karakterlerimizi yollayalım. Evet arkadaşlar yolladık. Şimdi o zaman başlayalım düzene. Şunun sesini kısacağım yalnız. Arkadaşlar atamıyoruz. Ha, şimdi atıyorum daha iyi yani. Evet arkadaşlar bu arada niye gece yaptıysam yani. Evet arkadaşlar. <gasps> Tabletimin şarjı beş kalmış. Arkadaşlarım inşallah kayıt kapanmaz arkadaşlar. O yüzden ben şimdi şarja takacağım yani. Hemen şarj aletini ge- alıp geliyorum. Evet arkadaşlar bu arada arkadan sesler geliyorsa şimdiden özür dilerim. Şimdi bütün evin eşyalarını ilk olarak atmakla başlamak istiyorum. Evet arkadaşlar atıyorum şimdi bütün her şeyi şöyle çöpe. Şöyle. Şimdi arkadaşlar buraya giriş yapacağım. Giriş. Yani böyle giriş yapacağım arkadaşlar. Şöyle almak daha mantıklı aslında hemen yani. Şöyle atıyorum çöpe. Evet arkadaşlar şimdi şu kaldı. Şunu da atalım. Şöyle. Hemen. Evet arkadaşlar son bu odamız kaldı atmakta olduğumuz. Ha, şunu karakterlerimizin eline verecek arkadaşlar. Şunun eline verelim hemen. Niye videoyu durdurduysam arkadaşlar ya. Şaşkınlıktan durduruyorum. Evet arkadaşlar şimdi alıyoruz hemen hepsini çöpe atıyoruz. Evet arkadaşlar şunu dışarıdan alırım ama ona gerek yok yani. Evet arkadaşlar şimdi hepsini attım. İlk olarak girişi yapacağım. Şimdi girişin perdeleri direkt böyle durabilir arkadaşlar. Ben sadece şöyle biraz girişin perdelerini öne alacağım. Şimdi bu girişimize arkadaşlar şimdi hemen böyle biraz bağırmak zorunda kalıyorum. Bazen videolarda çünkü ses çıkmıyor arkadaşlar. Şimdi hemen bir tane buraya böyle şey koyacağım arkadaşlar. Bunu koysak mı ya?
Hatta arkadaşlar burası direkt kapı girişi olsun yani. Buraya sadece bir çiçek koyalım. Hemen bir tane çiçek seçelim arkadaşlar. Şu var ama yenilerden kullanacağım ben. Şunu seçelim. Arkadaşlar bunu böyle koydum arkadaşlar. Bu burada dursun. Şuraya iki tane paspas koyalım halı yani. Bu yeterli olacak buraya yani şimdilik. Şunlardan şöyle. Evet arkadaşlar. Şöyle iki tane halı koydum şimdi buraya. Buraya arkadaşlar böyle küçük neler koyalım diye bakıyorum şu anda. Arkadaşlar bakalım bakalım bakalım. Şöyle puflar koyabilirim şuraya. Bir tane şöyle yani. Şuraya puf koyabilirim bir yere. Nereye koyayım? Puf yani. Şuraya bir ayna koyalım. Hemen şuradan bir ayna koyalım buraya. Yanına puf koyalım. Evet arkadaşlar şimdi yanına da bir tane puf koyacağım. Şöyle şuraya bir küçük çiçek ekleyebiliriz. Çünkü orası boş kaldı arkadaşlar. Ee, şuradan şunu ekleyelim. Bu küçük zaten. Şöyle bir çiçek. Evet arkadaşlar şimdi şuraya küçük bir oturak koyacağım sanırım. Bakayım. Şu olabilir. Ama bunu istemiyorum. Şu olabilir. Bunu da istemiyorum. Bu da çok büyük oldu. Oturak yok koyabileceğimiz arkadaşlar. Burası şimdi bir girdiğimizde ha. Şuraya bir dolap koyacağım. Ki buraya gittiklerinde malzemelerini koyabilsinler. Şurada bir tablo koyalım. Şunu koyalım arkadaşlar. Şöyle. Burası güzel oldu. Evet ama arkadaşlar şimdi bir şunlardan koyacağım. Onlar şuradaydı. Ha, burada. Arkadaşlar şunu koyalım. Bir. Bir de başka bakalım koyabileceğimiz bir şey. Hı. Bir şuradan çiçek alıp koyalım. Aslında arkadaşlar şurada şunlardan koyabilirim. Şu biraz daha yakışır gibime geldi. Aa dur arkadaşlar. Şimdi şu çiçeği çıkartacağım. Bu muydu? Değildi. Bunu direkt atabilirim arkadaşlar. Bu değildi. Şuydu. Bunu çıkartıp buna koyacağım arkadaşlar. Şimdi atayım şöyle.
Evet, böyle bir çiçek koyayım arkadaşlar buraya. Böyle olsun. Bir de şuralara şunlardan koyabilirim. Bakayım bir. Şöyle bakın. Evet arkadaşlar böyle olsun. Buraya böyle yaptım. Şimdi oturma odasının yerini seçelim. Burası bayağı büyük bir oda. Burası olabilir. Burayı ne yapabilirim? Buraya banyo yapacağım arkadaşlar. Burayı mutfak yaparız. Evet, burayı mutfak yok. Burası mutfak olmasın arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar şuraya mutfak yapalım. Buraya banyo yapalım. Bakın arkadaşlar şu, şu oda banyo olacak. Şu şeyin odası da neydi adını unuttum kızımızın. Şu, şu bu odada arkadaşlar şey olacak. Şu anda yuvarlağı takip edin söyleyeyim yani. Orası banyo dedik. Orası mutfak dedik. O zaman burası oturma odası olacak. Burası oyun odası olacak arkadaşlar. Evet böyle. Arkadaşlar şimdi hemen yapalım. O zaman arkadaşlar şimdi hemen böyle banyodan başlamak istiyorum ben. Banyonun duvar kağıdı kesinlikle ben hep bu yapıyorum arkadaşlar. Bu olsun. Tuvaletimizi hemen yapalım. Tabii ki de kuvvet <laughs> bunu koyacağım arkadaşlar. Bir de ben şöyle yapıyorum. Bakın şimdi. Çocuklar oturması, oturması için de şöyle. Şuraya bir paspas koyacağım. Şöyle küçük bir halı. Hemen şöyle. Arkadaşlar böyle yapıyorum. Ee, aslında şuraya bir perde koyalım. Şuradan şöyle hemen bunu kapatacağım arkadaşlar. Ya açık denmiyor ha. Şu şöyle açık dursun. Kapandığında bu tarafa mı oluyor? Evet arkadaşlar bu böyle duracak. Şimdi arkadaşlar şuraya e, lavabonun şeyini yapalım. Şuraya tuvaleti koyacağım. Şöyle tuvaletimizi koydum arkadaşlar. Hatta bunu koymamıza gerek yok arkadaşlar. Şimdi şuradan bir hemen tuvalet kağıdı rulosu. Bir de arkadaşlar şuraya bir ayna. Bir şuradan şu şeyi koyacağım. Şöyle. Arkadaşlar bu burası böyle oldu. Şuraya birkaç pano koyabilirim. Orası boş kaldı gözümde. Buraya şunu koyalım. Ondan sonra bir de buradan şuradan aşağı inelim. Buradan da altına bunu koyacağım arkadaşlar. Şimdi buraya da bir halı koyalım. Tabii ki de bunu arkadaşlar. Bu tuvaletimiz de böyle oldu. Şimdi mutfağımızı yapalım. Arkadaşlar şimdi mutfağımızı size göstereceğim. Mutfağımızın duvar kağıdı olarak bunu kullanacağım arkadaşlar. Mutfak alanına giriyorum.
Bunu alalım şu tarafa şimdi şöyle. Aa, bu şöyle Amerikan mutfak tarzı olduğu için şöyle şuraya olmaz. Atalım arkadaşlar. Burası böyle oldu arkadaşlar. Burası böyle. Buraya bir şey yapalım. Ha bakın arkadaşlar, buraya malzemeleri koyalım. O yüzden bir tane raf alalım. Şimdi şuradan böyle bir raf alalım. Bunun üstüne bunu alıyoruz arkadaşlar. Bu çünkü böyle arkadaşlar düzeni. Şuraya şimdi mikrodalgayı ve tost makinesini koyacağım arkadaşlar. Şuraya mikrodalga arkadaşlar. Bir tane tost makinesi olacak. Onu koyacağım şimdi şuraya. Tost makinesi. Ha, şöyle. Şimdi buraya tepsi falan koyalım. Hemen şöyle şuraya açalım arkadaşlar. Şunu şöyle biraz aşağı alalım arkadaşlar. Şimdi buraya tost makinesini koyduk. Tepsi böyle çaydanlığı koyacağım şimdi şuraya. İki tane çıkardım çaydanlık. Yanlışlıkla arkadaşlar. Şimdi şunu çıkaracağım. Arkadaşlar çıkartamadım. Şöyle şöyle arkadaşlar olacak. Şöyle. Hı. Buraya bunu koyacağım ve yeterli arkadaşlar. Şimdi şurayı arkadaşlar, şu dolabımızı açalım. Bu dolabımıza bunlardan koyacağım ve su doldurduklarımı atacağım tabii ki de. Ve su doldurmadan bunları koyalım arkadaşlar. Şöyle bardaklarımızı. Arkadaşlar böyle koyduk. Ee, şuraya şunu koyalım en üstte. Böyle şimdi şu çaydanlık takımını koyacağım bir de şöyle arkadaşlar. Clean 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 diye böyle arkadaşlar. Bunları koydum. Ve şimdi masamızı koyalım. Amerikan tabii ki de kullandığım için. Şu taburelerimizi çıkartacağım. Ee, beş kaç kişi ailemiz? Ee, beş kişi arkadaşlar ve beş tane tabure oldu. Bütün altı tane kullanacağım arkadaşlar tabure. Şöyle şimdi üç öne, iki de yana koyacağım arkadaşlar. O zaman oluyor. Arkadaşlar şu şekilde tamamdır. Arkadaşlar bir de masamıza belki ortasına çiçek koyarız. Ama şu anda uygun olmuyor. Evet. Evet ama arkadaşlar şuradan hemen tuz sumak falan koyalım. Şunu şuraya koyacağım. Hatta bunu, bunu <gasps> tabağa falan koymadık arkadaşlarım ya. Arkadaşlarım tabağa falan koymadım. Onları unuttum. Şimdi onları koyacağım. Şuradan tuzu koyacağım. Karabiberi koyacağım. Bir de şunu koyacağım arkadaşlar. Şöyle masamın üstüne.
Şimdi tabağımızı koyalım. Şuradan hemen tabağımızı unuttuk. Tabaklarımızı arkadaşlar şuradan şöyle beş tane tabak çıkaracağım. Şöyle arkadaşlar ve beş tane tabağımızı da aldık. Onu da şuraya koyduk. Şimdi çatal kaşık setini yapalım bir tane. Şöyle arkadaşlar hepsinden bir tane koyalım. Şimdi üç tane koyuyorum. Beş tane koyacağım. Beş tane oldu. Şunu iki tane oldu. Üç tane daha koyacağım. Neyse arkadaşlar bu kadar yeterli bunlardan şimdilik yani. Tamam arkadaşlar, bu mutfağımız da tamamdır. Yemekleri daha sonra yerleştireceğim. Bu iki odamız kaldı arkadaşlar. Burayı da nasıl yapsak diye şu anda düşünüyorum arkadaşlarım. Burayı oyun odası yapacaktık arkadaşlar. Şimdi evimiz böyle gidiyor. Ee, şimdi burayı arkadaşlar şimdi oturma odasına çevirelim. Hemen böyle yapacağım. Duvar kağıdını arkadaşlar böyle yapalım. Evet arkadaşlar bu oldu. Şimdi arkadaşlar buraya oturma odasını yapıyorum. Yalnız televizyonu koyacak yerim yine yok. O zaman arkadaşlar maalesef oturma odasını buraya yapacağım. Neden diye soracaksınız arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar burada televizyon koyacağım alan kalıyor ama diğer yerde kalmıyor arkadaşlar. O yüzden buraya oturma odası yapacağım. Evet arkadaşlar şimdi <coughs> televizyon <coughs> televizyonu koyduk arkadaşlar. Hmm. Bakıyorum şu anda başka koymadığım bir şey var mı diye. Şuraya bir altlık koyacağım. Kolay olsun diye arkadaşlar. Şimdi hemen şuradan alacağım. Arkadaşlar bu Leon'daydım. Şuraya şöyle bir şey koyacağım arkadaşlar. Şuraya bir çiçek koyarız. Şuraya bir halı, bir buraya sehpa. Hemen yapıyorum arkadaşlar. Şuradan bir sehpa alacağım. Şu sehpayı alacağım arkadaşlar. Şu şekilde bir çiçek. Hemen. Evet arkadaşlar ben buralarda yaptım. Şimdi sadece oyun odamız kaldı. Video fazla uzun olmasın diye. Şimdi arkadaşlar bu e, ikinci evin partını da iki, ikide yaparım büyük ihtimalle. Diğer evi. Şimdi arkadaşlar ee, şimdi burayı yapalım, oyun odamızın duvarına renkli yapacağım arkadaşlar. Yani fazla da renge kaçmayacağım. Bu olabilir. Ta en aşağıda şöyle bir duvar kağıdı vardı arkadaşlar. Bunu kullanacağım. Şimdi oyun odamızda arkadaşlar bir tane tabii ki de aterimiz olsun. Evet ama günün belirli saatlerinde tabii ki de şöyle atari kons konsollarını çıkartalım. Arkadaşlar bir şöyle oyun şeyi koyalım.
Bir tane yeterli arkadaşlar. Aterimiz şöyle. Buraya koltuk koyalım bir tane arkadaşlar tabii ki de. Şöyle bir tane koltuk koyalım. Bu atari şeylerini de üstüne koyalım arkadaşlar. Hatta bunu kenara koyalım. Arkadaşlar bu atari kenarda oynanıyor. Buraya şimdi arkadaşlar neler koyalım? Şuradan birkaç şöyle balon. Yani oyun odamızda. Şunlardan şöyle birkaç balon koyalım. Arkadaşlar böyle balonlar olsun. Bayraklar da koyalım hemen alta şöyle. İki tane böyle bayrak koyalım. Şunlardan bir de şu ortaya şöyle koyalım. Arkadaşlar şuraya birkaç oyuncak koyalım ve yeterli. Oyuncak yerine geçtim arkadaşlar. Bir tane böyle mor top koyalım. Biraz zevkli olsun onlarla şey yapması. İki tane şöyle minder koyalım. Arkadaşlar böyle oyuncak koyalım. Böyle iki tane olsun. Arkadaşlar böyle mesela şunlardan koyalım. Böyle oyun odamız arkadaşlar. Bir de bu topu koyalım. Bir de bunları koyalım arkadaşlar. Araba koyalım. Hepsinden aslında bir tane yeterli arkadaşlar. Şöyle ben koydum. Oynadığımızda bu şekilde oldu arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Evimizi bu arada beğendiniz mi? Buraya bir iki halı da ekleyelim arkadaşlar. Bu arada hemen şuradan bir şuraya, iki de şuraya arkadaşlar. Böyle oldu evimiz arkadaşlar. Karakterlerimizi diğer videoda yapacağım arkadaşlar. O zaman bu evimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olun. Videomuza like atın arkadaşlar. O zaman Part ikide görüşürüz.